Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel, gösterişli, yapımı da kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de bebe yünü. Modelimiz 11 ve 11'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmek üzerinden modeli anlatacağım sizlere. Ben ilmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra düz örgü örüp ön yüzden bir diş haroşa elde ettim. Ön yüzden modelimizi örmeye hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de benimle birlikte örmek için hazırsanız buyurun hep birlikte başlayalım. Ön yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk sırada ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Ön yüzdeyiz ve birinci sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir sıra düz örgü ördük ön yüzde. Şimdi arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. İkinci sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyim arkadaşlar. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Üçüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Üçüncü sırada ön yüzde bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Dördüncü sırada ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da yine ilmeklerimi ters öreceğim. Ön yüzde modeli şekillendireceğiz artık. 4 sıradan sonra 5. sırada ön yüzde modeli şekillendireceğiz. Dördüncü sırada ve arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Dördüncü sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm, sıramı tamamladım ve ön yüzdeyim. 4 sıra, birinci sırada düz, ikinci sırada ters, üçüncü sırada düz, dördüncü sırada ters örgü örüp 5. sıraya geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum.
Ve yine yanındaki iki düz ilmeğimi yine ters ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Bir kez doluyorum, bir düz ördüm. İkinci kez doluyorum, bir düz ördüm. Üçüncü kez doluyorum, bir düz ördüm. İpi bana doğru alıp bir kez de doluyorum. Yani 4 kez dolamış oluyorum. Şimdi sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum. İkinci kez yine sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum. Üçüncü kez iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum ve yine sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum. Yani 4 defa kesme işlemi yapmış oldum. Burada 2 tane yaptık çünkü kenarlarda yarım model kuracağız. Burada da aynı işlemi yapacağız. Normalde 4 defa yapılan işlemi kenarlarda 2 kez yaptık. Yarım model kurduğumuz için. Ve 4 defa da 1, 2, 3, 4 defa da artırma yapmış olduk. Şimdi 4 tane kesme işlemi yaptıktan sonra ipimi şişime doluyorum bir kere, bir düz örüyorum. İkinci kez doluyorum, bir düz örüyorum. Üçüncü kez doluyorum, bir düz örüyorum. İpimi bana doğru alıp bir kez de dördüncü kez doluyorum ve iki düz ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. Ve yine kalan iki düz ilmeğimi de birlikte ters örüp kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde 6. sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Doladığım ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 6. sıradayız ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. 6. sırayı arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Şimdi 7. sıra ve ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte ters örüp kesiyorum. Yine iki ters düz ilmeğimi ters örüp ikisini birlikte ters örüp kesiyorum ve kenarda yarım model oluşturmuş oldum. İpimi arkaya aldım. İpimi şişime doluyorum birinci kez, bir düz örüyorum. İkinci kez doluyorum, bir düz daha örüyorum. Üçüncü kez doluyorum, bir düz daha örüyorum. İpimi bana doğru alıp bir kez de doluyorum ve dördüncü kez dolamış oluyorum. Şimdi iki ilmeği birlikte ters ördüm, kestim.
İki ilmeği birlikte ters ördüm, kestim. İki ilmeği birlikte ters ördüm, kestim ve son kez iki ilmeği birlikte ters ördüm, kestim. Bakın 4 defa kesme işlemi yaptık. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum, bir düz örüyorum. İkinci kez doluyorum, bir düz örüyorum. Üçüncü kez doluyorum, bir düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve bir kez de doluyorum. Yani dördüncü kez dolamış oluyorum. İki düz ilmeği birlikte ters örüyorum, teke düşürüyorum. İki düz ilmeği birlikte ters örüp teke düşürüyorum ve kenar ilmeğimi örüp 7. sırayı da ön yüzden tamamlıyorum. Arka yüzde ve 8. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Arka yüzde doladığım ilmekler de dahil olmak üzere arkadaşlar ters örüyorum. Ve aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. 8 sıradan oluşuyor modelimiz. 8 sırada bir kendini tekrarlıyor model. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizi bir kez kurduk. 8 sıradan oluşan bir model. Şimdi çok anlaşılmıyor tabii. Bir kez daha birlikte kuralım. Aynen şu ilk sırada yaptığımız gibi 4 sıra, 2 sıra düz, 2 sıra ters örgü örüp 5. sırada modeli oluşturuyoruz. Ben şimdi bir sıra düz, bir sıra ters, tekrar bir sıra düz, bir sıra ters. Yani toplamda 4 sıra, 2 sıra düz, 2 sıra ters örgümü örüp geleceğim. Vaktinizi almak istemiyorum. 5. sırada tekrar modeli birlikte kuralım. Evet arkadaşlar, ben 4 sıra ördüm. 2 sıra düz, 2 sıra ters, toplam 4 sıra ördüm. Ve şimdi 5. sırada tekrar modelimizi şekillendiriyoruz hep birlikte. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane sıradaki düz ilmeğimi ters örüp ikisini birlikte ters örüp kesiyorum. Yine iki düz ilmeğimi, sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum, bir düz örüyorum. İkinci kez doluyorum, bir düz örüyorum. Üçüncü kez doluyorum, bir düz örüyorum. İpimi bana doğru alıp ve bir kez de doluyorum. Yani dördüncü kez dolamış oldum. Şimdi iki tane düz ilmeği birlikte ters örüyorum, kesiyorum. Yine iki düz ilmeğimi birlikte örüp ters örüp kesiyorum.
Üçüncü kez yine bu işlemi yapıyorum. Dördüncü kez yine bu işlemi yapıyorum. Yani 4 defa kesme işlemi yapmış olduk. Şimdi ipimi şişime doluyorum. Bir düz örüyorum. İkinci kez doluyorum. Bir düz örüyorum. Üçüncü kez doluyorum. Bir düz örüyorum. İpi bana doğru alıp bir kez de doluyorum. Dördüncü kez doladım. İki düz ilmeği birlikte ters örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeği de birlikte ters örüyorum, kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka sırada 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Doladığım ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Ben bütün ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ön sırada ve 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi ters örüyorum. İkisini birlikte ve yine iki düz ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum ve ilmeklerimi eksiltmiş oluyorum. Şimdi ipimi şişime bir kez doladım, bir düz ördüm. İkinci kez doladım, bir düz ördüm. Üçüncü kez doladım, bir düz ördüm. İpimi bana doğru alıp bir kez de dolama yapıyorum. Yani 4 kez dolamış oluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. İki ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. İki ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum ve dördüncü kez iki ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. 4 defa ters örüp kesiyorum. Kenarlarda dediğim gibi yarım model kurduğumuz için burada 4 defa yaptığımız işlemi burada 2 defa yapıyoruz. Şimdi ipimi şişime doladım, bir düz ördüm, ikinci kez doladım, bir düz ördüm, üçüncü kez doladım, bir düz ördüm. İpimi bana doğru alıp bir kez de dördüncü kez doluyorum ve sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte ters örüyorum, kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüp 7. sırayı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve 8. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Doladığımız ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Bütün ilmeklerimi ters ördüm arkadaşlar. Arka yüzden 8. sırada son sırada sıramı tamamladım ve böylece modelimizi iki kez kurmuş olduk. Bakın çok güzel bir model. Çok hoş. Yapımı da oldukça kolay bir model. Ben kamera arkasında da daha büyük bir parçada sizlere göstermek için ördüm, hazırladım. Bakın şöyle her açıdan göstermek istiyorum.
Oldukça güzel bir model. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden görüntüsü de bu şekilde. Bakın, oldukça güzel bir model. Bu modelden neler yapabiliriz? Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yetişkin örgülerinde de kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, çocuk bebek yeleklerinde, hırkalarda, battaniyelerde, atkı, bere birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki video